Değerli arkadaşlar, gençler hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Benimki gayet yerinde çünkü sizlerle beraber yine bir videoda buluşmuş oluyorum böylelikle. Sizlere hukuk mesleklerine giriş sınavından bahsetmek istiyorum. Şartlarından ve içeriğinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. yirmi dört Ekim iki bin on dokuzda yedi bin yüz seksen sekiz sayılı kanunla birçok kanuna değişiklik yapıldı. Ve bu kanunun bizi ilgilendiren en önemli kısmı ise e, hukuk mesleklerine giriş sınavı getirilmesidir. Peki bu nasıl bir sınav? Kimler bu sınava girecek? E, ne zaman yani bu sınava gireceğiz? Şöyle ki iki bin yirmi yılında ve sonrasında hukuk fakültesine kayıt yaptıranlar bu sınava tabi arkadaşlar. Aynı şekilde idari yargı hakimliği düşünenler için konuşuyorum. E, farklı bir fakülteden mezunsanız da yine sizler için bu sınav var. E, iki bin yirmi ve sonrasında kayıt yaptırmışsanız artık bu sınava girmek zorundasınız. Peki bu meslekler neler arkadaşlar? Saymak gerekirse avukatlık, noterlik, adli yargı hakimliği, savcılık ve idari yargı hakimliği. Zaten bu saydığım ilk dört hukuk mezunlarının tercih ettiği meslekler. Diğeri ise hukuk mezunlarının yanında farklı birkaç fakülteden daha mezun olanların tercih edebildiği bir meslek idari yargı hakimliği. Ancak bu meslekler için bu sınavlara ayrı ayrı girmiyorsunuz elbette. Tek bir sınav mevcut. Bu sınavdan geçtiğiniz takdirde yaptığı, yapacağınız tüm bu meslekler için e, elinizde bir puan var demektir. Yani dediğim gibi ayrı ayrı bu sınavlara girmiyorsunuz. Bu mesleklerin stajına başlayabilmek için veya sınavına girebilmek için bu sınavdan geçmek zorundasınız arkadaşlar. Şimdi başlayalım avukatlıktan. Avukatlık bildiğiniz üzere öncelik, öncesinde dört yıllık bir teorik derslerden oluşan fakülte geçmişiniz olacak. Ve okuldan sonra da bir yıllık zorunlu bir staj söz konusu. İşte tam bu arada e, sınav devreye giriyor. Bu saydığımız hukuk mesleklerine giriş sınavı e, tamamen avukatlık stajına başlayabilmenin bir ön koşulu niteliğinde. Yani bir ön eleme sınavı. Bu sınavdan geçiyorsunuz ve sonrasında avukatlık stajınızı başlatıyorsunuz ve ardından ruhsatınıza başvurabilip ruhsatnamenizi alıp avukatlığa başlayabiliyorsunuz. Yani bu stajdan sonra sizin avukat olmak için, yani olabilmek için girdiğiniz bir sınav değil. Önce fakülteyi okuyorsunuz, sonra bu sınava giriyorsunuz, ardından bir yıllık stajınızı yapıp ruhsatnamenizi alıp merhaba avukatlık diyorsunuz. Aynı şey noterlik için de geçerli aslında. Fakülteden sonra hemen noterlik stajı zaten yapamayacağınız için öncelikle bu sınavdan geçiyorsunuz. Sonrasında da stajınızı yapıp noterliğe başlayabilirsiniz. Tabii bunda farklı bir durum var. Ee, önce listeye falan kaydoluyorsunuz derken zaten yıllar sonra sıra geleceği için acele etmeniz gerekiyor. Ama en nihayetinde bu sınavdan geçmiş olma şartınız, şartı aranıyor sizden. Adli yargı hakimliği ve savcılık için arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Zaten bir adli yargı hakimliği ve savcılık sınavı var. Girilen tek bir sınav var. Fakat bu sınava girebilmenin ön koşulu da işte tam bahsettiğimiz sınavdan geçmek olacak. Yani yine fakülteden mezun oluyorsunuz ve hayaliniz hakim savcı olmak. Sınava başvuracaksınız fakat öncesinde bu sınavdan geçmiş olmanız şartı aranıyor. Sonra başvurabileceksiniz. Yani bu da bir ön eleme niteliğinde arkadaşlar karşınıza çıkıyor. Aynı durum idari yargı hakimliği için de geçerli. Eğer hukuk fakültesinden mezunsanız yine girdiğiniz sınav aynı. Hukuk mesleklerine giriş sınavı. Fakat hukuk, mesle- e, hukuk fakültesi dışında Siyasal bilgiler, e, maliye, iktisat ve idari e, bilimler fakültesinden mezunsanız da bu sefer girdiğiniz sınavın adı değişecektir. Fakat aynı formatta bir sınav. Fakat girdiğiniz sınavın adı idari yargı ön sınavı olacaktır arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yine ondan geçerseniz de idari yargı hakimliği için başvuruda bulunup o sınava girip ondan da başarılı olmanız e, gerekecektir. Peki bizleri nasıl bir sınav bekliyor? Arkadaşlar bizleri en az yüz olmak üzere, yüz sorudan oluşmak üzere çoktan seçmeli bir sınav bekliyor. Ve bu sınav Ö S Y M tarafından mer- yapılan merkezi bir sınav şeklinde olacak. E, çoktan seçmeli olacak ve geçme puanı yani baraj puanı yetmiş olacaktır. Fakat yanlış doğru götürüyor mu? O konu hakkında henüz bir bilgim yok. Eğer olursa da açıklamalar kısmına mutlaka eklemiş olacağım. Olmazsa da artık sınava kadar siz bir şekilde onu öğrenmiş olursunuz zaten. Peki hangi konular çıkacak? Hangi konu başlıkları çıkacak? Toplamda zaten e, sınavda öngörülen on yedi alan var arkadaşlar. Bunları tek tek saymak gerekirse de anayasa hukuku, anayasa yargısı, idari hukuku, idari yargılama usulü, medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku, hukuk yargılama usulü yani H M K, icra iflas hukuku, ceza hukuku, ceza yargılama usulü, iş hukuku, vergi hukuku, vergi usul hukuku, avukatlık hukuku, hukuk felsefesi ve sosyolojisi, son olarak da Türk hukuk tarihi. Toplamda bu on yedi alandan arkadaşlar sınavda sorumlu olacaksınız. Takriben yani ortalama e, alan başına beş ya da altı soru gelecektir diye tahmin ediyorum. E, bu şekilde bir sınava gireceksiniz. E, toplamda on yedi alanlık bir sınav. Peki bu sınavın zorluk derecesi ne olacak? Yani ya geçemezsek ya başarılı olamazsak diye kaygılarınız varsa ki sizi çok iyi anlıyorum, olabilir. Fakat arkadaşlar rahat olun. Ben daha üniversitedeyken biz bunu tartışıyorduk. O zaman avukatlık sınavı olarak gündemdeydi. Yani olsun mu olmasın mı şeklinde tartışmalar vardı. Sürekli tartışılıyordu. Ve biz de bunu hocalarımız bize sorduğunda evet yapılsın, yapılması gerektiğini düşünüyoruz şeklinde tepkiler vermiştik haklı olarak. Neden haklı olarak diyorum? Çünkü bildiğiniz üzere çok fazla hukuk fakültesi var Türkiye'de. Yani seksenin üzerinde diye biliyorum açıkçası. Bu da demek oluyor ki her yıl binlerce mezun aslında veren fakülteler ve gitgide kalite düşüyor aslında. Dolayısıyla böyle bir eleme niteliğindeki sınav e, hepimiz için <laughs> en iyisi olacaktır diye tahmin ediyorum. Neden daha iyi olacaktır? Yani avukatlık mesleğine duyulan saygı emin olun daha da artacaktır arkadaşlar. Ki zaten şöyle bir durum var. E, hakikaten temel e, nitelikli sorular sorulacağı için e, temel bir e, bilgi istenecek yani sizden. Tutup da örneğin bir alanda uzmanlaşmış bir kişiden beklenecek tarzda cevaplar olmayacaktır. Dolayısıyla zaten e, mezun olmuş herkesin bunu rahatla cevaplayabileceği bir sınav olacaktır. O nedenle bu sınavı da geçemiyorsa zaten avukat olma ya da hakim savcı sınavını hiç deneme bile yani gibi bir sonuç ortaya çıkacaktır doğal olarak. O nedenle içiniz rahat olsun. Belki çok kısa birkaç günlük ya da bir hafta on günlük bir tekrar ile çok rahat bu sınavdan geçersiniz diyorum. E, gönlünüz rahat olsun. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Sayın meslektaşlarım olarak hitap etmek istiyorum sizlere de. E, umarım ya zaten sıkıntı çıkmayacaktır. Her türlü e, geçeceğinizi varsayıyorum.
İyisiniz, iyi. Rahat olun. E, o zaman görüşmek üzere diyorum. Yine aklınıza takılan sorular olursa bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. E, her daim e, yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. E, her şekilde eğer bilgim varsa faydalanmaya çalışırım. Beni de çok mutlu eder arkadaşlar. O zaman teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.